Bir defa üzüntümüz çok. Çünkü o kadar yakınız ki, birbirimizi o kadar çok seviyoruz ki 1973 senesinde tanıştık. Cüneyt Bey bir insan sevgisine doymamış biriydi.
Cüneyt Arkın, Türkiye'nin kahramanı, onunsa en yakın dostu, dert ortağıydı. Bu yaz içinde birlikte hayaller kurup planlar yapmışlardı ama yarım kaldı.
Benim teknem vardı. Tekneyle balığa giderdik. Dönüşte getirir o balıkları bütün komşularımıza dağıtırdık. 2021 senesinde beraberdik burada. Bütün sezonu yan yana beraber geçirdik. Beraberce denize girecektik. Bizi çok üzdü. Onu sevmeyen yoktu. O da herkesi seviyordu.
Hem neşe dolu yaz günlerinde hem de bayramlarda burada olurdu. Burası Cüneyt Arkın'ın İstanbul Silivri'de bulunan yazlığı. Arkın tam 45 yıldır ailesiyle birlikte yaz mevsimini burada geçirirdi. Bu yılda kendisinin gelmesi bekleniyordu. Ama o değil, acı haberi geldi.
Betül pazartesi günü geldi, evi temizledi. Hafta içinde geleceklerini söylemişlerdi. Ama o gece kaybetmiş eşini. Biz düşünüyorduk şu kahvede toplanırız yine diye ama olmayacak. Huzur içinde yatsın.
Komşuları onu ziyaret etmeyi, o da komşularıyla zaman geçirmeyi çok severdi. Kapısını çalan kimseyi geri çevirmezdi.
Ufak çocuklarla anne baba geldiği zaman illa Cüneyt Bey'in evine girerler, Cüneyt Bey'i görmek isterlerdi. O da çok sever. Kimseye kapıyı kapatmamıştır.
Yaz aylarında Cüneyt Arkın nerede sorusunun yanıtı belliydi. Kendisi zamanının büyük çoğunluğunu evine yakın olan bu sahilde geçiriyordu. Çünkü o bir deniz aşığıydı.
Her yazı geçirir ve çok güzel yüzer. Sabahleyin erkenden paletlerini açıp gençken açıklara giderdi. Şimdi sahil boyunda hep geçen seneye kadar hep yüzdü.
Kendisini denizde karşılaşıyoruz. Ben sandalımla dönüyorum. Günaydınlaşıyoruz. İşte tuttuğum balıklardan kendisine ikram ediyordum. Tabii ki hoşuna gidiyordu. Yani yan yana da evimiz. Değerli bir komşumuzu kaybettik.
Daha geçen yıla kadar çocukları ve torunlarıyla yazı geçirdiği o ev bugünlerde sessizliğe büründü. Cüneyt Arkın'dan geriye o mahalledeki anıları ve fotoğrafları kaldı.